Merhabalar, Volkswagen Polo iki bin on üç model. Ee, ben bu aracı aldığımda silecek kolu çalışmıyordu. Yani kademeler çalışıyor ama su atmıyor hiçbir şekilde. Ne ön cama ne arka tarafa hiçbir şekilde su atmıyor. Bunu elektrikçiye götürdüğümde elektrikçi hani belki silecek motorunda ya da başka bir yerde kabloda bir kopuk vardır diye e, silecek kolunun bozuk olduğunu söyledi elektrikçi. E, onun da yenisi beş altı bin liradan aşağı değil. Bir de işçilik ücreti falan var. E, bunu kendim tamir etmeye çalışacağım. Bunu airbag'i sökerek başlıyorum. Ben bunu söktüm daha doğrusu önceden. Bunu şu şekilde sökeceğiz. Şuradan şu şekilde sökülüyor. Şuradan bu bunu biraz böyle kastırdığınızda arka taraftan e, bu zaten airbag atıyor böyle ileri doğru. Alttakini de aynı şekilde direksiyonu yukarı getirip bu şekilde tornavidayla kastırıp çıkarabiliyorsunuz. Sonra bir bende lokma takımı vardı ama bu uç yoktu. Ben bunu bu ucu bunun için gidip aldım. Şöyle tam uyacak şekilde. Şimdi direksiyonu sökeceğiz. Bu şekilde cırcırlı lokmayla bu şekilde sökmeye çalışacağım şimdi. Buna tabi biraz güç uygulayarak bu şekilde söküyorum. Direksiyonu sabit tutup güç uygulamanız lazım. Tamam. Bu şekilde söktük. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi direksiyon zaten yerinden çıkmış oluyor. Şimdi devamını sökeceğiz. Şimdi bu iki tarafı, iki plastiği açıp kolu çıkaracağız. Kastırıyoruz. Bu çıkıyor zaten. Şu şekilde. Şurada vidalar var. Şu vidaları sökmemiz lazım. Şu şu şekilde şuradaki iki vida var. Onu sökmemiz gerekecek. Şurayı. Bunun için şu anahtar lazım. Şu altta da bir vida var. Bunu da sökeceğim. Şu üstteki plastiği söktüm. Bu şekilde çıkardık onu da. Tabii bunun içini güzelce temizleyeceğiz. Şimdi bu kolu sökeceğiz. Bu şekilde gevşedi. Şimdi bu bağlantılarından kurtaracağım. Kolu çıkarmış olacağım. Evet, şu şekilde dağıttık burayı.
Şimdi bunun vidalarını da açtım. Benim bu sinyal koluyla bir işim yok. Sinyal kolu sağlam. Ee, şu kolun içinde bir sıkıntı var. Şu kolu yerinden çıkaracağım. Şu şekilde. Evet, problem şu parçadaymış. Şöyle yapıyoruz. Evet. Şu an su atıyor. Şunu aşağı ittirdik mi? Yukarı çektik mi? Yani şu parçada bir sıkıntı var. Evet. Kırılan şu parça görülüyor mu? Şu küçücük parça. Sıkıntı burada. Bunun oturduğu yer tutmadığı için yukarı aşağı yapamıyor. Yapamayınca silecek suyunu atmıyor. Buna bakalım nasıl bir şey uyduracağım. Burası da yani yukarı aşağı yapacağın zaman tutmaz, yani yapıştırıcı hiçbir şekilde tutmaz. Bu kolu değiştireceğiz sanırım. Yani tek bu şekilde satılıyorsa böyle alacağım. Yoksa komple değiştireceğim. Kola böyle bir demirden aparat yaptım. Bu kafası çıkıyor. Bunun içine o demiri ısıtıp yapıştırdım. Ondan sonra elektrik bandıyla üstünden geçtim. Bu şekilde yerine oturursa on numara olur. Yani plastiğinden daha sağlam olur. Bakalım şimdi nasıl olacak. Kolu sordum. Birkaç yere de baktım. Çıkma var mı diye, sadece bu kol bana lazım diye. Ee, yani bütün olarak satılıyor. <clears throat> O yüzden ben de kendim tamir etmeye çalıştım. Ama bu şekilde çok sağlam oldu. Ee, çalışırsa mükemmel olacak. Bu şekilde bunun sorunu yukarı aşağı yapmıyordu. İşte bu plastik kırıldığı için o dişi. Şu anda güzel oldu gibi görünüyor. Evet, şey sinyal kolunu da yerine takacağım. Ondan sonra tamam. Evet, bu şekilde tamamladığım kolu şimdi yerine takacağım. Buraya montajını yapacağım.
Evet, şimdi direksiyonu yerine koyuyoruz. Bu şekilde. Direksiyonu takarken şu iki çizginin aynı hizada olmasına dikkat etmek gerekiyor. Yoksa yamuk durur direksiyon. Bu ara sileceği deneyelim. Evet, suyu atıyoruz. Süper. Çalışıyor. Arka, arka camda çalışıyor. Ön camda çalışıyor. Süper. Son olarak airbag'i yerine takıyorum. Ondan sonra işi bitiriyorum. Airbag'i de şu şekilde soketini takıp ondan sonra böyle üstten bastırdığınız mı oturur. Bu şekilde. Evet, bu YouTube için çektiğim ilk video. Umarım birilerinin işine yarar. Ee, son zamanlarda sanayilerde fiyatlar çok uçuk fiyatlar var. Yani eli biraz tornavida tutan biriyseniz bu tür işleri bence kendiniz yapabilirsiniz. Mesela bu arabada, bu arabada e, daha önce e, şu havalandırmalar mesela çalışmıyordu. Onları yaptım. Şu kapak çalışmıyordu. Onu kendim yaptım. Ee, birçok şey eksiği kendim tamamladım. Bu tür şeyler, yani ağır bakımlar değil de bu tür basit işleri yapabilirsiniz bence.